ActionScript içerisinde iki nokta üst üste kullanımı ise veri tipini belirlemek için kullanacağımız işarettir. Örneğin bir adet değişken tanımlayalım. Ve değişkenin veri tipini string olarak belirttiğimde gördüğünüz gibi iki nokta ile belirtiriz. İki nokta kullanımında değişken ismi veya daha sonradan kullanacağımız işaretlerde parantezlerde olacak. Herhangi bir şekilde boşluk karakteri kullanılmaz. Örneğin bu şekilde kullandığımızda bize hata verecektir. Veya bu şekilde kullandığımızda string'in str artı bir boşluk karakterinden oluştuğunu görecektir. O yüzden vermek istediğimiz ismi ve veri tipini araya iki nokta üst üste koyarak bitişik bir şekilde yazmamız doğru olacaktır. Aynı şekilde bir fonksiyon oluşturalım. Test fonksiyonu. Bu fonksiyon herhangi bir parametre döndürmüyorsa, ki dediğim gibi bunları da yine ilerleyen konularımızda belirteceğiz. Evet, yanlış tuş ve browser açıldı. Fonksiyonun veri tipini bildirmek istediğimizde de yine noktalı virgül kullanacağız. Eğer return'le herhangi bir rakam döndürdüğümüzde bu sefer de number olarak belirteceğiz. Gördüğünüz gibi veri tipi belirtmek için kullanacağımız yöntem rakam olacak. İki nokta üst üste olacak.